Sevgili misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Geç kalmayın, genç kalın dedik. Spor mutluluktur dedik, geldiniz, mutluluğa hoş geldiniz. Spor sağlıktır, spor mutluluktur, spor kardeşliktir. Spor insanların hepsini birleştiren, bütünleştiren bir spor dalıdır. Spor insanları kaynaştıramadığı, bütünleştirmediği her şeyi spor ve sanat birleştirir. Biz de bu güzel günümüzde bizi yalnız bırakmadınız. Starlife Spor Merkezi'nin açılışına geldiniz. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Haydi haydi.
Şeyde, evet.
Müzikle bilmem neyle.
Burada bizim bar, burada barımız var.
Çeşitli grup derslerimiz, İskenderun'da bulunmayan çeşitli spor faaliyetleri uygulanacaktır. Bunun dışında içeride vitamin barımız bulunmaktadır. Sporla ilgili doğru önerdiğimiz spor gıdaları, spor beslenme ürünleriyle beraber birlikte antrenmanlarımızı sürdürmekteyiz. Uzak doğu sporları, aerobik step, crunch time, karın egzersizleri, pilates, fitness, bodybuilding, herhangi bir sağlık problemi olan diz eklemlerinde, bel fıtığı, boyun fıtığı, kalbinde bir problem olan, aşırı yağlanma, obeziteye yakalanmış insanları doğru beslenme programları ve antrenman programlarıyla toplumumuza sağlıklı bireyler olarak kazandırmaya çalışıyoruz. İskenderun halkını bilinçli bir şekilde tecrübeli antrenörler eşliğinde spor salonumuza bekliyoruz.